Ey salik, ey mürid, ey mürid el hak, madem diyorsun faniyim fani olan istemem, acizim, aciz olanı istemem. Baki olan isterim, sermet olan isterim, ebed olanı isterim. Madem bir gönlüm var, bir sevgili lazım, Rabbimi sevgili yaparım, Ben seven olurum, o sevilen olur. Ben aşık olurum, bu maşık olur. Derhum, o zaman ondan başkasından yüz çevir. Al yardan sakın, yara git yakın. Yarın huzuru olsun durağın. Olsun durağın. Ve madem sevgiliye yöneldin, sevgiliye güven. Çünkü Sevgine ne əsası üzərinə qurulur مولانا? Güvən duyğusu üzərinə. Sevgi nə üzərinə qurulur? Güvən duyğusu üzərinə qurulur. O zaman sevgiliye güvən ve ki va ufa bi du'a amri ila Allah. Ben işimi Rabbime emanet etdim, deyin.